Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte multimedya kutular üzerine biraz konuşacağım. Multimedya kutulardan kastım Android T V Box'lar ama arasında bir tane de Linux cihaz var. O yüzden böyle genel olarak multimedya cihazlar, yani multimedya kutular dedim. Şöyle biraz bahsetmeye başlayayım arkadaşlar. Mesela bir televizyonunuz var. Bu akıllı olmuştur olmamıştır ya da monitörünüz var. Monitör de olur, hiç fark etmez. Tüplü televizyon bile olsa böyle bir cihazı kullanabilirsiniz. A V çıkışı olanlar da biliyorsunuz tüplü televizyonlara falan da bağlayabiliyorsunuz. Ya da şöyle bir ihtiyacınız var. Uydu alıcısına ihtiyacınız oldu. Bu cihazların içinde onu destekleyen de var. Onlardan bahsedeceğim. Mesela şöyle diyelim. Monitörünüzü akıllı T V yapacaksınız. Ya da işte akıllı televizyonunuzu biraz daha etkin kullanmak istiyorsunuz. Ne olur? Çünkü akıllı televizyondaki YouTube daha basittir. Ne bileyim mesela Netflix yoktur televizyonunuzda, biraz daha eski modeldir falan. Biraz daha geliştirmek istiyorsunuz. Netflix açısından şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu Amazon Prime için de dahil. Buralarda Mi Box'tır, Amazon Fire Stick'tir. Böyle lisanslı cihazlar almanız lazım. Mesela atıyorum şurada benim İçlink H altı mini cihazım var. Kendi kullandığım cihaz. Bu cihazı alırsanız en fazla beş yüz kırk p izlersiniz. O da Kodi'nin içinden. Ya da mesela Hiremco'nun yeni çıkacak Amlogic S dokuz yüz beş X üç kullanan cihazı. Bunun diğer serileri de dahil. Bu piyasadaki her cihaz için aynıdır arkadaşlar. Hepsini de full olarak izleyemezsiniz. Yani Full H D izleyemezsiniz. Nelerde izleyebilirsiniz? Mesela Mecool'un K M biri var. Ama ben mesela onun yerine Amazon'un Fire Stick'ini ya da Xiaomi'nin Mi Box'ını tercih ederim. Çünkü çok konforlu değil. İzliyorsunuz ama çok uğraştıran bir şey. Bir de garantisi yok. Yani yarın bir gün gidebilir de. O yüzden öyle şeylerde lisanslı cihazları tercih etmenizde yarar var. Ben şimdi Netflix'i, Amazon Prime'ı bir tarafa koyuyorum. Diğer şeylerden devam ediyorum. Mesela ne yapacaksınız? Uydu alıcıya ihtiyacınız var sadece. Bir yandan da ufak tefek böyle YouTube'u kullanıyorsunuz. Ucuz da bir cihaz istiyorsunuz. Android sizin için çok gerekli değil. O zaman mesela Hiremco'nun şöyle V sekiz D Turbo'su var bizde. Bu şöyle arkadaşlar, benim elimde bu cihaz olduğu için bundan bahsediyorum. Tabii farklı modeller, farklı markalar falan bulacaksınızdır. Hem stabil bir cihaz hem güzel bir cihaz. Optik çıkışına kadar var yani bu cihazda. Böyle bir cihaz sizin işinizi görecektir. Böyle bir cihazı alırsınız. Yani çok fazla para da vermemiş olursunuz. İşinizi görecektir. Bu cihaz Linux'u kullanıyor arkadaşlar. Tam bir uydu alıcısı diyebilirim bu cihaz için. Yani YouTube falan bunun yanında ek özellikler oluyor. Mesela I P T V hediyesi falan da geliyor bu cihazın içinden. I P T V'de sorunsuz şekilde kullanabiliyorsunuz tabii cihazda. Yani uydunuzu, I P T V'nizi, YouTube'unuzu, mesela işte I P T V'nin yanında dizi film içerikleri falan da bulunuyor bunda. Onları bu cihazda sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Çok fazla da para vermemiş oluyorsunuz. Şöyle de bir durum var arkadaşlar bunda. Mesela şurada Mecool'un cihazı var. Bunda da uydu fonksiyonu var. Hibrit bir cihaz bu. Ama bunun uydu yetenekleri bunun kadar gelişmiş değil. Bu bunun üç K, yani bu mecool dediğim cihazda bunun yaklaşık iki buçuk üç katı falan fiyat olarak. Vergiyi falan da ekliyorum tabii üzerine. Bunu Türkiye'den alabiliyorsunuz garantili bir şekilde ama bu cihazı bulma şansınız pek olmuyor. Yurt dışından almanız lazım. O zaman da cihazın fiyatı, kargosu, vergisi falan bayağı yükseliyor ve uydu yetenekleri çok zayıf diyebilirim ve sinyal sorunları falan oluyor. Ben kullanırken pek verim alamadım. Sizler de eğer deneyimlediyseniz yorumlar kısmında deneyimlerinizi yazabilirsiniz. Belki benim cihazda bir sorun olabilir. Uydu cihazımda, yani anten kısmında ya da multi switch falan var. Oralarda sorun olabilir. O yüzden çok fazla bir şey söylemiyorum. Başka hibrit cihazlar da var. Deneyimim olmadığı için onları şimdi sallamıyorum. Yani iyi ya da kötü bir şey demiyorum. Mesela şöyle bir ihtiyacınız oldu.
Android istiyorsunuz, E B A T V kullanacaksınız. YouTube'u dört K altmış F P S kullanacaksınız. Ne bileyim bunun yanında internet tarayıcısını çok aktif kullanmak istiyorsunuz. Böyle ihtiyaçlarınız bulunuyor. Oyun oynamak istiyorsunuz mesela. Gamepad takacaksınız. Şimdi bu Linux cihaz her şey stabil falan dedik ama oyun falan yapamazsınız. Buna Android uygulama kullanamazsınız. O zaman da tercih etmeniz gereken cihaz, benim tercihim de tabii ki bu yönde, Amlogic'in S dokuz yüz beş X üçünü kullanmak arkadaşlar. Yani bunu kullanan bir cihaz satın almak. İhtiyacınıza göre Ethernet arayabilirsiniz. beş gigahertz Wi-Fi arayabilirsiniz. Bazılarında mesela Bluetooth olmuyor. O cihazla, o cihazlara hiç girmemek lazım. Mesela şurada benim kullandığım cihazlar İşlink'in H altı Mini'si, bu Allwinner'ın H altı işlemcisini kullanıyor. Oradan geliyor zaten ismi de. Bu mesela artık eskidi. Bu dört K altmış F P S'i oynatamaz oldu. İlk zamanlar zaten dört K otuz F P S'te falan idare ediyorduk ama işlemcinin de bir ömrü oluyor arkadaşlar. Bu ömrü artık tamamlanıyor. Piyasadaki cihazlar da çok fazla böyle ömürlü olmayacaktır. O yüzden hiç böyle H altıya falan bulaşmadan S dokuz yüz beş X üçlü bir cihaza gitmenizde yarar var. Burada sizi bağlayacak en önemli nokta dört K altmış F P S'e ihtiyacınız var mı? Android'e ihtiyacınız var mı? Bunların hepsine ihtiyacınız var mı? Buna göre değerlendirmeniz lazım. Bunda ufak tefek oyunlarınızı oynarsınız. Arcade'dir, emülatördür, P U B G mesela işte düşük ayarlarda oynarsınız falan. Bunların yanında ben çok yüksek performans istiyorum, en güçlü T V Box'ı almak istiyorum filan derseniz Nvidia'nın Shield'ını filan bir kenara koyarsak, o T V O S kullandığı için söylüyorum. Port edilmiş Android'lerde S dokuz yüz yirmi iki kullanan şöyle Beelink'in cihazı gibi bir cihaz tercih etmeniz lazım. Ugoos'ta da var, Beelink'te başka serilerde var. Bu biraz iri. Bunun çünkü hem Hi-Fi fonksiyonları var. Şöyle arkada göreceğiniz gibi incelemesi de var tabii kanalda. Bir de içine iki, iki tane üç buçuk inçlik disk takılabiliyor. Bu o yüzden biraz iri. Aktif fan filan bulunuyor. Yani sorarsanız bunların arasında yani bir ton cihaz gösterdim. En güçlü cihaz tabii ki bu cihaz ama söyleyeyim bu cihazın fiyatı da yaklaşık iki bin beş yüz T L. Vergi şu bu filan üç bin lirayı bulur size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğer uydu ve Android'i bir arada istiyorsanız ben çok fazla şu an tavsiye edemiyorum. Elime düzgün bir cihaz geçmedi. Geçerse o zaman konuşuruz. Uydu istiyorum diyorsanız bir tane uydu alıcısı alın. Bir tane de Android T V Box alın. İkisini birleştirin. H D M I Switch'te falan kullanın gerekirse. O şekilde idare edin. Ben mesela şeyi de çok anlamıyorum. İnsanlarda yani televizyonunda uydu var. Gidiyor ayrıca bir de uydu alıcısı alıyor. Yani çok fazla o kadar izliyor musunuz bilmiyorum. Yani ben çok fazla izlemiyorum. Uyduyu çok fazla aramıyorum. Artık devir bir de I P T V'ye doğru dönüyor. Yakın zamanda birçok insan artık uydu olsa bile I P T V ile devam edecektir. Eğer internetim yok o yüzden ben böyle bir cihaz alıyorum diyorsanız zaten bu tip Android cihazları almak fuzuli bir masraf olacaktır. Mesela bu dediğimiz uydu alıcısına yani Hiremco'nun bu turbo modelinde U S B giriş de var. U S B'den dizi film de oynatabiliyorsunuz. Dolby desteği falan da var bu modelde. Yani bu cihaz ucuz fiyata işlerinizi görecektir. Burada kararı belirleyen şey fiyat ve performans. Uyduya ihtiyacınız var, basit YouTube ihtiyaçlarınız var, I P T V'ye ihtiyacınız var, ne bileyim dizi film U S B'den ufak tefek oynatacaksınız. Dediğim gibi giriş seviyesinde o zaman böyle uydulu bir cihaz alabilirsiniz. Ama Android'in nimetlerinden faydalanacaksınız. O zaman Amlogic'in S dokuz yüz beş X üçünü kullanan bir cihaz. Minimum söylüyorum bunu. Minimum bunu kullanan bir cihaz alabilirsiniz.
Param var, durumum iyi, ben güçlü bir cihaz istiyorum diyorsanız da Amlogic'in S dokuz yüz yirmi ikisini tercih edeceksiniz arkadaşlar. O zaman cihaz için çok fazla bir şey söylemiyorum. Ugoos'ta tercih edebilirsiniz, Beelink'te tercih edebilirsiniz. Ugoos yazılım olarak daha iyidir. Beelink'te mesela malzeme kalitesi olarak falan hiç geride değil. Yani malzeme kalitesi olarak aynı seviyedeler diyebilirim. Ama Ugoos biraz daha yazılım olarak iyi olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir cihaz alabilirsiniz. İçine disk takılıyor. Mesela bütün verilerinizi bunda depolayabiliyorsunuz. Yazılımlarını da ufak tefek geliştiriyorlar. İlk çıktığında mesela Samba Server desteği bile yoktu. Ben mesela yazdım bunları falan. Sonra onu ekstra, ekstra getirdiler. Öyle şeylerle de geliştirme yapıyorlar. Ben çok fazla memnun kalmasam da belki benim eksikliğimdir, bilemiyorum. Diğer arkadaşlar da yorumlarını yaparlar. Uydu ve Android'i bir arada istiyorsanız da şöyle bir Mecool cihazı tercih edebilirsiniz. Donanım olarak dikkat edin arkadaşlar. Bu cihazda mesela S dokuz yüz beş X üç var. Birçok modelde S dokuz yüz beş X iki oluyor. Bazı modellerde daha düşük donanımlar oluyor. Mesela Android yedi olan cihazlar oluyor. Bu mesela Android dokuzda geliyor. O kadar geriye gitmeye bence gerek yok. Eğer Android'den bir şeyler almak istiyorsanız en kötü Android dokuz alın artık. Bu saatten sonra yedi falan almanın anlamı olmuyor. Şimdi uydu uydu dedik ama Hiremco'nun bu cihazı Full H D uyduyu destekliyor. Bunun bir de dört K olan modeli var. Yine kanalda onun da incelemesi bulunuyor. O cihazı getirmedim şu an. O cihazı da tercih edebilirsiniz ama o cihaz da Linux kullanıyor. Android değil tabii ki. O cihazda tabii birçok özellik daha gelişmiş. Onda Netflix falan da var. İhtiyacınıza göre o cihazı da tercih edebilirsiniz. O da güzel bir alternatif. Ben burada anlatmaya çalışırken işte Android kullanan cihazlar, Linux kullanan cihazlar, işte böyle N A S cihazı falan fonksiyonları olan biraz daha özel cihazlar falan bunları bir araya getirmeye çalıştım. Çok fazla da kalabalık olmasın, karışmasın diye farklı modellere de sokmadım. Bazı başka modeller falan da bulunuyor. Neyse arkadaşlar, ufak tefek bir sohbet yapmak istedim sizlerle. Şöyle bir özet geçeyim. Android ihtiyacınız varsa minimum S dokuz yüz beş X üç arkadaşlar. Alabiliyorsanız tabii ki dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama falan alabilirsiniz. Bütçeniz yoksa da RAM'e falan çok takılmanıza gerek yok. Yani basit ihtiyaçlarınız varsa on altı gigabayt depolama da yeterli olacaktır. Ama bütçeniz varsa yükseği almakta fayda var tabii ki. Dediğim gibi uydu ihtiyacınız varsa, yine basit ihtiyaçlarınız varsa I P T V'dir, işte dizi filmdir falan böyle şeyler istiyorsanız da böyle Linux bir cihaz alabilirsiniz. Çok fazla para vermemek için. Burada her şey fiyat performansa dayanıyor. Dediğim gibi şöyle artık Allwinner'ın H altılı cihazlarına çok girmemek lazım. Bakın bu bir de benim kendi kullandığım cihaz. Yine de söylüyorum yani böyle cihazlara artık girmemek lazım. Piyasada bayağı ucuza satıyorlar. İkinci el parçalar falan kullanıyorlar. Verim alamazsınız, paranız çöp olur. Yazık günah. Almışken belki yüz iki yüz fazla verirsiniz ama adam gibi bir cihaz alın. En azından iki buçuk üç yıl falan kullanın. İlla Android'le uyduyu da bir arada alacağım diyorsanız da Mecool'un böyle bir cihazı var. Belki Türkiye'de de böyle cihazlar çıkar. Ancak ben böyle cihazlardan çok fazla verim alamadım. Diğer yorumlara göre bunların kararını verirsiniz. Çok çok gelişmiş bir cihaz istiyorum diyorsanız da şöyle beelink gibi bir cihaz alacaksınız. Keyfinize bakacaksınız. Ama bu cihazda da uydu yok, onu da söyleyeyim yani. Her şeyde bir arada olmuyor. Netflix'i mesela bu cihazda kullanmak için de S D kart takacaksınız. İşte Corelec açacaksınız falan. Oradan Netflix'i Full H D kullanacaksınız. Yani ölme eşeğim ölme gibi bir şey oluyor.
Bu videoyu basit bir referans videosu olarak da düşünebilirsiniz. Diğer sorularınızı yorumlara yazın. Ben orada cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.